Sac metal kalıp tasarımı dersinde yaptığımız bir çalışmayı burada örnek olarak göstermek istiyorum. Şöyle genel bir bakarsak bizim aşağıdan yukarıya doğru saymak istersek kalıp altımız, dişi kalıbımız, kılavuz plakamız, e, kesici zımbalarımız ya da erkekler dediğimiz er, e, kesme ve delme işlemi yapan zımbalarımız. E, buna bağlayıcı plaka da deniyor. Raptiye de deniyor. Raptiye, bakın şu ve şu aynı bir raptiyeye benziyor değil mi? Çünkü bu delen kısım veya e, kesme işlemini yapan <clears throat> erkek zımba. Bu da raptiyedeki, günlük hayatta kullandığımız raptiyedeki o e, baş kısmına benziyor. Ve tabii bunu e, hidrolik pres veya eksantrik presin e, üzerine bağlayabilmemiz için bir de üst plakası olacak. Alt plaka da yine bağlantı için gerekli. Yan taraflardan, bu iki yan taraftan ve bu iki yan taraftan pabuçlarla preslere bağlanıyor. Bu işin içerisinde olanlar zaten bilirler diye tahmin ediyorum. Ürün ağacında arkadaşlar sağ tıklayarak burada roll e, komutunu kullandım. Tasarıma, kalıp tasarımına her zaman biz e, numune üzerinden gidiyoruz. Üzerinde çeşitli delikler var. Bunların kalınlığı tabii ki ihtiyacımıza göre veya müşterinin ihtiyacına göre e, belirleniyor. Böyle bir tasarımı yapıp tasarımı yapıp sac levha komutunu kullanarak bunun bir sac levha olduğunu SolidWorks'e tanıtıyoruz. Daha sonra burada bir boss extrude yapmışız ki buradaki boss extrude fark ettiğiniz üzere buradaki deliklerin e, oluşması için erkek zımbalarımız. Bir, burada patern oluşturmuşuz, çoğaltmışız. Çünkü bu birkaç istasyondan meydana geliyor. Buradaki paterni azaltmak ve çoğaltmak bizim elimizde. Ee, burada tahmin edeceğiniz üzere ilk olarak bu delikleri deleceğiz. İlerleme yönü e, sağ taraftan sol tarafa doğru olacak. İkinci istasyonda buradaki ortadaki üç tane delik ve şu yarım e, daire diyebileceğimiz delik yapılacak. Sonrasında parçanın tamamını e, boydan boya keseceğimiz ya da çevre kesme dediğimiz olayı yapacağız.
Buna bağlı olarak alt tarafta bizim e, kesici e, dişi kalıbımızı oluşturmuşuz ki bu kalıplar soğuk iş çeliği diye geçer ve piyasada çoğunlukla iki bin üç yüz yetmiş dokuz kullanılır. Ee, burada dişi çeliği oluşturmuşuz. Dişi çeliği oluştururken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Burada o noktaları evet görebiliriz. Bakın, malzemenin kalınlığına göre ve şöyle söyleyelim. Şu erkek, e, zımamız, burası dişi kalıbımızda, değil mi? Malzemenin cinsine göre, malzemenin kalınlığına göre ki biz burada ne kadar vermişiz? M tuşuyla ben burada bir atama yapmıştım. Mesafeyi ölçmek istiyorum. Onda birlik bir kesme boşluğu vermişiz. Ee, muhtemelen dekape saç düşünerek, e, onda birlik ve saç kalınlığını da bir milimetre düşünerek verdik bu, e, boşluğu. Bunların tabloları var. E, çoğunlukla da, e, bu tablolar kullanılıyor ama, e, uzun yıllar çalıştığınız zaman, e, artık bu işlerde ustalaştığınız için, e, kesme boşluğunu tecrübelerinize göre vermek durumundasınız. Kesme boşluğu dediğimiz kavram bu. Eğer burada, e, herhangi bir kesme boşluğu vermemiş olsaydık, e, burada çok yüksek, e, kesme gerilmeleri oluşacağı için, e, kesme işlemi yapılmayacak. Bunu günlük hayattan şöyle örnek verebiliriz. E, <clears throat> normal bir makası, e, kağıt kesmek için kullandığınız bir makası karton kesmeye çalıştığınızda, daha kalın bir malzemeyi kesmeye çalıştığınızda çok fazla güç harcamanız gerekecek. Eğer, e, yeterince sağlam bir makas değilse de o makasın, e, ağızlarının, kesme ağızlarının, e, açıldığını göreceksiniz. E, günlük hayattan da böyle bir örnek verebiliriz. Bir alt tarafta bir kesme işlemi yapmışız. Burada hemen kadim, e, kesit almamız lazım. Bu programı kullanırken, yani SolidWorks'u kullanırken sık sık kesit alma, e, işlemini, e, kullanarak kontrol etmeniz gerekecektir. Şimdi <clears throat> kesit alarak yine bir önceki komuta dönelim. Bakın burada kesme işlemi yaparken bu saç parça, bu uzunluk ne kadarsa, ki burada otuz milimetrelik bir kalınlık vermişiz. otuz milimetre boyunca buradan, e, neredeyse sıkı sıkıya, e, sürtünerek aşağı inmek durumunda. Diğer kesme zımbalarının da aynı şekilde, e, Buradaki sürtünmeleri e, yüzünden, buradaki sürtünmeler yüzünden e, buradaki düşen şu kestiğimiz parçalar, yani buna ne dersiniz? E, sizin işe yarayacak parçanız bu olduğu için buna numune diyebilirsiniz. E, ya da talaş diyebilirsiniz. E, artık bu size kalmış. Buradaki boydan boya sürtünmeyi, otuz milimetrelik sürtünmeyi azaltabilmemiz için biz buraya kademeli bir delik açıyoruz. Ne istemişiz? Bakın on milimetre boyunca kesme işlemi gerçekleşsin. Geri kalan yirmi milimetre boyunca buradan rahat rahat bu talaşlarımız düşsün ya da numunemiz, bizim işe yarayacak numunemiz e, orada sıkışmadan düşsün. E, şöyle ki eğer bunu bir önceki gibi yaparsak, e, burada belki birkaç kesme işlemi gerçekleşecektir. E, işte beş on tane burada bir kesme işlemi gerçekleşecektir. Ama altıncı işlem gerçekleşirken buradan düşmeyecektir. Çünkü ilk beş altı tane e, kesme işlemi burada sıkışıp kalacaktır. Sonra altıncı kesme işlemi gerçekleşirken bu kalıbı böyle patlatacaktır. Birkaç parçaya ayıracaktır. E, kalıbın tamamına e, zarar verecektir. Dolayısıyla kalıbı çöpe atıp tekrar yenisini e, imal etmemiz gerekecektir. Dolayısıyla bundan kaçınmak için e, böyle bir boşluk vermemiz icap ediyor. Talaşın orada rahatça düşebilmesi için. Sonra e, alt plakayı yapmışız. Alt tablayı yapmışız. E, burada alt tablayı da tabii ki e, buradaki boşluk ne kadarsa e, yine buradan düşebilmesi için, rahatlıkla düşebilmesi için bu şekilde daha geniş bir şekilde tasarımını yapmışız. <clears throat> Yandan baktığımızda kesici zımba, e, erkek diyebiliriz. Burada dişi kalıp iki bin üç yüz yetmiş dokuz. Bunlar da soğuk iş ta-, takım çelikleri oluyor zımbalar. Alt taraf genellikle ucuz olması için imalat çeliği, genel imalat çeliği C kırk örneğin, e, kullanılıyor. Pekala. Kesit olayını kaldıralım. E, burada raptiye dediğimiz, e, plakayı tasarımını yapmışız. Tabii bunu sadece, e, böyle yapmak yetmeyecektir. E, şöyle yine kesit alıp bakalım orada bir ince nüans var mı? Evet, o ince nüansı şu anda burada göremiyoruz. Yani şöyle düşünün. E, buradaki kesici zımba yukarı aşağı sürekli çalışırken, e, bu zımba burada kesme kuvveti ve işte bu aralarındaki sürtünme kuvvetinden dolayı ya yukarı gidecektir ya da aşağı inecektir. Bunun önüne geçmemiz lazım.
Kesiti kaldırdım. Daha sonrasında biz ne yapmışız? Chamfer komutunu kullanmışız. Yani şuradan yine kesit alarak gö- gösterebiliriz. Pah kırmışız arkadaşlar. Buradaki pah kırmamızın nedeni bunun etrafını e, dolu olarak düşünün. Çünkü bu zımbalar kesici e, erkekler ya da e, belirli standartlara göre üretiliyordur. E, standartlara göre e, hazır alacaksanız bu standartlara göre buradaki e, pah kırmayı ya da işte havşa açmayı e, göstermeniz lazım burada. E, dolayısıyla biz de burada göstermişiz. E, daha sonra burada bir box extrude komutunu kullanarak, ekstrüzyon komutunu kullanarak tekrar kesit alıp bakalım. Bakın şunu kademeli hale getirmişiz. Burada ayrı bir komutumuz var. Şimdi şöyle söyleyelim. Burada ayrı bir parça, burada ayrı bir parça var. Değil mi? İşte bunu giderebilmemiz için bizim burada e, kopyalama komutumuzu e, burada kullanmışız. Kesiti kaldırdığımızda evet, o parçayı çoğaltmışız. Öyle söyleyelim. O parçayı çoğaltmışız. Sonra o parçayı e, birbirleriyle tek parça haline getirmişiz. Artık bakın bu tek parça. Şöyle de bakabiliriz buna. Buna sağ tıklayalım. İzole edelim bu parçayı. Bakın bu erkek zımba bu yüzeyinden kesmeye çalışacak. Bu yüzeyinden kesmeye çalıştığında etki tepki prensibiyle yukarı doğru gidecek. Bunu üst plakayla önleyeceğiz. Daha sonra yukarı çıkarken kesme işlemi bitti. En aşağı indi. Yukarı doğru çıkarken ne yapacak? Bu sefer aşağı doğru çekilecek. Aşağı doğru çekilirken de bizim buradaki kadememiz bizim buradaki kadememiz bakın bu kademe ve bu kademe e, kesici zımbayı burada sabit bir şekilde tutacak. Aynı mantıkla buradaki e, havşa açtığımız yerler ya da pah kırdığımız yerlere e, bu kesici zımbalarla birleştirmemiz lazım. Bunu bakalım yapmış mıyız acaba? İleriki komutlarda göreceğiz. Daha sonra bakın burada bir çoğaltma yapmışız. Yani aynı kademeyi burada vermişiz. Şu üç tane komutu birden yapalım. E, böylece burayı kademeli bir şekilde e, üretmişiz. Ha tabii bunları üretirken hangi mantıkla üreteceğiz? Bunlardan da bahsediyoruz. E, şimdi böyle büyük bir parçayı, bunu yine sağ tıklayalım <clears throat> ve izole edelim. Böyle büyük bir parçayı, neymiş bunun ölçüleri? Şuradan bakalım. Bu noktadan bu noktaya altmış altı buçuk milimetreymiş.
Bu noktadan bu noktaya seksen milimetre yüksekliği varmış, boyu varmış. Bu noktadan bu noktaya ise yirmi dokuz milimetrelik bir e, genişliği varmış. Şimdi tel erozyonda daha önce e, büyük bir plaka gibi düşünün bunu. Daha büyük bir plaka gibi düşünün. E, buna yakın bir malzemeyi tel erozyonda dıştan kesmeniz lazım ki, evet, bu şekilde kesmeniz lazım. Daha sonra e, alt tarafı ya C N C'de açmanız lazım ki su verilmişse zaten C N C'de işlemek bunu çok zordur. Ya da bunu iki parça halinde üretmeniz lazım. Bu birinci parça, bu üst taraftaki şapkada ikinci bir parça. Eğer bu şekilde üretiliyorsa da ne yapmamız lazım? Buradan civatalarla bu iki parçayı birleştirmemiz lazım. Pekala, devam edelim. Burada bir boss extrude yapmışız yine. Yine buradaki kademeleri vermişiz. Buradaki kademeyi verdikten sonra da buraya bir e, birleştirme işlemi yapmışız. Yine kesit olarak bakalım. Bakın buradaki kademeleri hep göstermişiz. Daha sonra üst plakayı yapmışız. Kesme işleminde yukarıdan aşağı indiğinde, burada kesme işlemi gerçekleştiğinde tepki kuvvetini burası taşıyacaktır. Tabi burasının taşıması için burasının beş milimetre, on milimetre gibi değil, otuz milimetre, kırk milimetre gibi bir kalınlığa sahip olması lazım. Ee, daha sonra burada bir kılavuz plakamızı biz oluşturmuşuz. Ee, evet, buradaki kesme işlemini gerçekleştirmişiz. Şöyle yapalım. Kesme işlemini gerçekleştirmişiz. Ve tabii ki şurada bizim saç parçamız olacak değil mi? Bakın bu. Bunun buradan geçebilmesi için bir boşlukta göstermemiz lazım. Ve şu anda bakın tam kesme işleminin bittiği anı görüyoruz biz. Buradaki bittiği anı gördüğümüzde burada yeterince bir boşluk olup olmadığını da bakmamız e, icap ediyor. E, daha sonra burada sacın kendisini göstermişiz. Burada bakın e, şu kesit olayını kaldıralım. Yan çakıları kullanmışız. İki tane yan çakı kullanmışız. Bu yan çakıyı anlatalım. E, sacın kendisi bu. Buna sağ tıkladıp izole et dediğimde bakın sacı bu şekilde göstermişim. Ee, bu sacın geçeceği yeri gösterdim. Ee, bir sonraki ileriki komutlara baktığımızda buradaki saca tekrar döneceğiz. Çünkü bunları beraber göstermiş olmamız lazım.
Burada bir yine e, delik açma komutunu kullanmışız. Muhtemelen evet, bu bizim saç parçamız üzerinde gösterdik bunu. Biraz daha ileri aldığımızda <clears throat> yandaki kılavuz plakaları göstermişiz. Yani bizim bu e, şöyle gösterelim. E, bizim bu delinmesini istediğimiz saç boydan boya numune ya da delinmesini istediğimiz saç diyelim. Bu aralıkta kılavuzluk yapacak olansa e, şu yeşile yakın renkle göstermişiz. Dolayısıyla e, bu iki kılavuzun arasında e, dost doğru ileriye doğru gitmesi gerekecek. Onlara biz kılavuz plakası diyoruz. E, sonra kesme işlemleri yapmışız. Alt tarafta bakın buradaki boşlukları göstermişiz. Bakın burada yan çakıda, çakılar da kesme işlemi gerçekleştiriyor. Dolayısıyla buradaki e, e, talaş parçalarında düşmesi gerekecek. Biraz ileri aldığımda buranın rahat rahat düşebilmesi için şöyle alttan bakalım. Bizim kesici zımbalarımız bunlar. Kestiğimiz zımbaların rahat rahat düşebilmesi için buradaki e, <clears throat> alt plakayı genişletmişiz. Tabi burada keskin köşeler olmaz. Bunları daha sonra ya yuvarlak yani fillet komutunu, yuvarlatma komutunu vermemiz lazım. Burada verilmiş mi emin değilim. Ee, ama böyle keskin köşeler hiçbir zaman istenmez. Çünkü burada aşırı bir e, yüklenme olacaktır ve e, keskin köşelerden kırılmalar başlayacaktır. Bakın burada e, parçaları birbirine bağlayabilmemiz için artık bağlantı kısımlarını göstermişiz. Yani cıvataları. E, bu parçayla yani üst plakayla e, raptiyeyi birbirine bağlamışız. Havşa başlı e, cıvatalarla. Pekala, devam edelim. Şöyle ileri aldım biraz. Alt tarafı yine bağlamışız. Bu parçaları birbirine bağlayacağız. Örneğin buralara kılavuz çekilecek. Buralardan boşluklu geçecek arkadaşlar. Yine buralara kılavuz çekilecek. Buralarsa cıvataların rahatça hareket edebileceği boşlukta olması lazım. Daha sonra e, yine bir bağlantı cıvatalarını göstermişiz. Onlar da şurada bizim e, kılavuz Bakın şu kılavuz, e, iki tane kılavuz plakamız vardı. Bu kılavuzları e, dişi plakaya sabitlememiz lazım. Bağlamamız lazım. E, burada şeyi göstermişiz. Tabii bağlantı kısmında burada ufak bir hata var sanki. E, şunlar ise bizim sabitleme pimlerimiz. Hemen onu da anlatalım. E, bu kılavuz plakaları e, dişi kalıba sabitlemek istediğimizde e, burada ister istemez bir boşluk olacaktır. E, buradaki e, kılavuz çektiğimiz yerlerde ister istemez bir boşluk olacaktır. Yoksa buradaki diş çalışmaz. Çok sıkı olacağı için çalışmaz. E, o boşluğu engelleyebilmemiz için biz burada e, sabitleme pimlerini kullanırız. O sabitleme pimleri yardımıyla e, merkezleme işlerini, işlemini tam manasıyla gerçekleştirmiş oluruz. Daha sonra e, kenarların pah kırmışız ki o keskin köşeler e, çalışırken işçilere de e, zarar verebilir. En son şunu göstermek istiyorum. Bunu izole edelim. Pardon, bu değil. Ee, şuradan gösterebilir miyiz? Bunu izole edersek. Evet. Bakın bu bizim sacımız. Normalde genişliği ne kadar olacakmış? yirmi dokuz milimetre olacakmış. Uzunluğu önemli değil. Bu size bağlı. Rulo halinde de olabilir. Ee, şuradaki kademe bizim ilk kesim yaptığımız yer. Ne kadar? Yaklaşık iki milimetrelik bir kesme işlemi yapıyoruz yan çakılarla. Onu da göstermeye çalışalım. Yan çakılarla şunları önce bir kapatalım. Kesme işlemi yapmamız burada gerekiyor. Şöyle bakalım. Bunu da gizledim. Bunu da gizledim. Yan çakılarla e, kesme işlemi yaptığımızda ki e, bunu şöyle gizlersek ilk önce nereye yapıyormuşuz? Yukarıdan baktığımızda belli olur. Aşağıdan baksak daha mı iyi olur acaba? Evet. Bakın burada yan çakılarla e, bir önce kesme işlemi yapıyoruz. Tekrar yukarıdan bakalım. Burada e, kesme işlemi yapıyoruz. Sacımız nereye dayanıyor? Bakın buraya ve buraya dayanıyor. Sol taraftan gelip sağ tarafa doğru gidiyor. Ee, burada kesme işlemi yapılıyor yan çakılarla. Burada bir yuvarlak, bir de oval deliğimiz var. Bu birinci istasyonda e, delik işlemi yapıldıktan sonra sacı itiyoruz.
E, saç tekrar buraya dayanıyor. Fakat buraya kadar geliyor aynı zamanda saç. Bu sefer ne yapılıyor? bir, iki, üç tane delik açılıyor ve bir de burası deliniyor. Daha sonra saç tekrar ileri itiliyor. Tekrar buralara dayanıyor. Yani bunlar bizim dayamalarımız. Adım hesabımızı oradan yapıyoruz. Ve ne yapılıyor daha sonra arkadaşlar? Ee, şöyle söyleyeyim. Önce bir, iki, üç ve bu delik deliniyormuş. Erkek zımbalardan görüyoruz. İkinci olarak bu ikisi deliniyormuş. Yani e, oval ve yuvarlak olan. Üçüncü olarak da buranın tamamı kesiliyor. Ve sonra e, sacı tekrar ileri ittiğinizde buradan aşağı düşecek. Evet, e, kısaca anlatmaya çalıştım. E, derslerde bunların ayrıntılarını daha fazla görüyoruz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.